Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni video çekiyorum ve başlıktan anlayabileceğiniz üzere bütün spoiler'ı zaten <laughs> başlık vermiş oluyor. T Y T kaynak alışverişim ikincisiyle karşınızdayım. Yine küçük birkaç bir şey aldım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. O zaman hemen başlayalım. Aldığım kitapları genel olarak yanlış hatırlamıyorsam hepsini Trendyol'dan aldığım için gönül rahatlığıyla hepsinin linkini verebileceğim. Bazenleri bazı şeyi e, internetten almış olsam bile Trendyol'dan almadığım için e, ya da mağazasından aldığım için aynı satıcılar olmadığı için e, linklerini veremiyorum. Çünkü her satıcıdan satıcıya değişebiliyor. Özellikle mesela ayakkabılarda bazıları orijinalini satıyor, bazıları gerçeğini satmıyor. O yüzden de e, bazen linklerini veremiyorum ama bunların hepsinin yani hepsini Trendyol'dan aldığım için hepsinin linkini verebileceğim. Ee, o zaman hemen başlayalım. İlki bir tane şu şekilde T Y T denemesi, yani direkt T Y T denemesi. Bu tarz T Y T denemelerini üç liraya dört liraya Trendyol'da çok ucuza bulabilirsiniz ve e, bu tarz bir şeyleri hani alıp e, arada T Y T denemesi yapmam lazım. T Y T'yi bitirmeseniz de aslında T Y T denemesi yapmanız lazım. Çünkü bize şu an kursta yapıyorlar bitirmememize rağmen ama eksiklerinizi bitirmediğinizde daha da iyi görebilirsiniz. Yani nereye yoğunlaşmanız gerektiğini daha da iyi görebilirsiniz. Ve benim birkaç arkadaşım yani e, özellikle felsefe, din, sosyal, yani o kısımları, sosyal kısmından e, özel olarak çalışmamış ve denemelerle halletmiş ve çok mantıklı bir şey bence. E, aynısı aslında şeyler için de, F K B dersleri için de geçerli. O yüzden bunları da çözmek istiyorum. Önemli olan kısım benim için e, şu anlık e, Türkçe, ondan sonra zaten sosyal bilimler işte. E, onlar var. İçinde çok fazla harita tarzı sorular yok. E, o yüzden çok böyle daha fazla bilgiye yönelik olduğu için şu seviyem için aslında uygun. E, bunu da aldım. Aşağıdan zaten linkten bulabilirsiniz. Daha sonrasında bir de şurada <laughs> masayı koydum buraya. Onun üzerine koydum kitapları. Oradan alıyorum yandan. E, şu şekilde D T Y T, A Y T, K P S S, A L E S, D G S, M S Ü hepsi için e, paragraf denemesi dört tane. Paragraf denemesi var içinde. yirmi soru yirmi soru. İşte iki tanesini tekte çözersem e, kırk soru etmiş oluyor ve T Y T Türkçe denemesi çözmüşüm gibi olabilir diye düşünerekten aldım bunu. Bu da yine çok çok uygun bir fiyataydı. O yüzden e, hatta galiba kargoyu bedava getirmek için ekledim bunu sepete ama e, kötü değil yani. Ben beğendim. Soruları falan da bayağı güzel ve e, mantıklı olduğunu hissiyatına kapıldım. Daha hiç çözmedim ama e, yine de beğendim. Bakılır, çözülür. Çözersem eğer ki beğenirsem de size öneririm zaten. T Y T ders çalışma günlüklerimi izlemeyi unutmayın o yüzden. Daha sonrasında ise kırk dokuz günde T Y T Türkçe Kampı kitabı var. E, Rehber Matematik'in çıkarmış olduğu bir kitap ama e, Rehber Matematik kendi videosunda da söylüyor. En iyi Türkçe hocalarından sorular alarak ve içi çok güzel. Yani böyle bazı kitaplar olur ya, böyle içi çok daraltıcı, hani böyle soruları da çok daraltıcı gibi, hani kısa sorular olsa bile böyle çok sizi bir şey yapar yani, böyle bir sıkılırsınız kitaptan. Bunun soruları uzun olmasına rağmen o kadar ferah ferah ve Bilmiyorum renginden midir ama kitap bana böyle çok e, iyi hisler uyandırdı. O yüzden bunu da almak istedim. Zaten e, Rehber Matematik'in çıkardığı bir kitabın çok çok kötü olabileceğini düşünmüyorum. Ve içindeki soruları da beğendim ve e, iyi yorumlar da duyduğum için bu kitabı da almak istedim. E, kampla birlikte ilerlemeyeceğim bundan ama e, yine de kendime bir hedef koyarak kırk dokuz gün içerisinde bitirmeye çalışacağım ama matematik gibi değil yani. kırk dokuz gün içerisinde tekte bitirmeye çalışmayacağım. Güzel olabileceğini düşünüyorum. İçindeki soruları da şu anlık beğendim. Baktığıma göre beğendim. Tam olarak çözmedim ama beğendim. Ya zaten bu videoları aslında öneri niteliğinde değil de daha çok ben hangi kaynakları aldım, videolarda hangi kaynakları çözeceğim ve siz de alabilirsiniz anlamında aslında. Hani böyle tamamıyla hani kesin alın, harika çözdüğüm kaynaklar değil ama siz de araştırıp size de bir fikir olması açısından çekiyorum bu videoları da. E, bunu da aldım. İçini çok beğendim. Bunun eko versiyonu daha çıkmamıştı. Eko versiyonu çıksa gerçi almazdım çünkü yazıları daha da küçülürdü ve e, Türkçe için yazıların küçülmesi aslında çok da iyi bir şey değil. O yüzden büyük ihtimalle ekosunu almazdım. Daha sonrasında eko kitap boyunda problemler üç yüz yirmi bir soruda bitirişi ya da üç iki bir soruda bitirişi. Bunu nasıl okuyorsunuz? üç iki bir soruda bitirişi mi? Yoksa üç yüz yirmi bir soruda mı bitirişi olarak okuyorsunuz? Bunu lütfen bir yazar mısınız? Lütfen hemen küçük bir şekilde yazın. <laughs> Bunlar eko kitaplar. Eko kitaplar çok çok daha uygun. Bu kitabın normal fiyatı elli lira mı ne? Ben on dokuz liraya aldım eko kitap olduğu için. Ve yazıları bir tık daha küçük. Çünkü eko kitapların mantığını bilmiyorsanız eğer ki aslında bu bir sayfa, bu bir sayfa ama e, yan yana olan bir sayfayı birleştirip tek bir sayfa yapıyorlar. Umarım anlatabilmişimdir. E, bu yüzden de daha az, yani hem yazıları küçültmüş oluyorlar, hem yatay oluyor, hem de aslında e, daha az sayfa kullanıldığı için maliyeti daha az oluyor ve eko kitap yani çevreye duyarlı hem de para olarak da daha iyi oluyor. E, ben de bu şekilde almak istedim. Yani para olarak da daha iyi. Niye daha fazla para vereyim? Mantıklı geldi. O yüzden bu şekilde almak istedim. E, siz ikisini de alabilirsiniz çünkü içindeki her şey aynı. Ee, içindeki her şey aynı olunca da dedim böyle alayım yani. Daha mantıklı geldi. O yüzden bu şekilde aldım. Her şey aynı yani. Bütün sorular aynı. Ee, sadece işte eko kitap yani. Ekonomik olarak hem ekolojik olarak daha iyi hem ekonomik olarak daha iyi. O yüzden bunu almak istedim. Bu da Rehber Matematiğin ve e, bunun için oluşturulduğu bir e, oynatma listesi de var Rehber Matematiğin. Ondan ilerlemeyi düşünüyorum bu kitabı çözerken. Daha sonrasında kurstan verilen iki tane kitap var. Altın Başarı isminde şu şekilde. T Y T Türkçe Soru Bankası var. Mesela bu kitabın içi beni açmıyor. <laughs> Yani kapalı kitaplar bunlar, böyle anladınız mı? Bir T Y T Türkçe'yi hatırlayın. Yani e, kırk dokuz günde kamp olanı. Bir de bunu hatırlayın. Böyle içi çok sıkışık sıkışık sanki. Bana öyle geliyor. İkisi de Altın Başarı. Bir T Y T Türkçe var. Bir de Ö S Y M tarzında T Y T Matematik Soru Bankası var. Bu T Y T gibi değil bu arada. Yani bir T Y T var, bir de T Y T var. Bunlar genel olarak basit şeyler. O yüzden basit olması aslında daha da iyi mi diye düşündüm. Çünkü ben Bilmiyorum. Yani matematiği yapamadığım için hani basitten başlamak daha da iyi olabilir diye düşünerekten bu kaynaktan da ilerlemeyi düşündüm aslında. E, şu anda o şekilde düşünüyorum. Başka daha iyi bir kaynak almadıkça. En sonunda sadece yeni nesil sorular var. O kadar. Kurstan verildi yani belli bir ücret karşılığında. Gidip kendim özel olarak beğenip de almadım. E, onu da söylemek istiyorum. O yüzden e, tam olarak belli bir yorum da yapamayacağım aslında. Çünkü e, çözmedim. Bilmiyorum, tam olarak bir yorum yapmam mümkün değil daha. Şimdi bir tane set aldım. E, bu seti alırken bayağı aslında böyle hani kararsızlık içerisindeydim ama e, şu anda set hakkında bayağı iyi düşüncelere sahibim ve aslında seti bayağı bir beğendim yani. Şimdi setimiz tamamıyla T Y T özet kitaplar üzerine kurulmuş ama yanında birkaç artı şey daha var ve bunları paylaşmak istiyorum sizinle. Şu şekilde ders notları var ve her dersin ders notları var ve güzel olabileceğine dair olan inancım fazla. Ee, bayağı beğendim aslında bu kitapları da, yani içini incelerken bayağı beğendim. Şimdi ilk başta mesela benim elimde fizik var ve hem dokuzun hem onun bütün özet konuları var ve ben bunları kendi e, bilgilerimle de eğer ki birleştirirsem ve kendi bilgilerimi de eklersem gayet güzel özet kitaplar olabilir diye düşünüyorum. Hem işte T Y T ile alakalı herhangi bir test çözerken, T Y T sınavlarına, denemelerine girmeden önce e, bu tarz te, net arttıran ders notları başlığı altında fragman yayınlarının yayınlamış olduğu bu tarz ders notları e, işime yarayabileceğini düşünüyorum. Ben matematikten korkuyordum en çok. Hani matematiğin nasıl bir özeti olabilir ki falan diye düşünüyordum. Ama matematikte e, sadece kolay soru örnekleri üzerinden konu anlatılmış. Aslında bunu da sevdim çünkü hani belli soru örneklerinin olması gerekiyor. O yüzden bu da iyi aslında. Bakacağız. Bunlar benim elimin altında e, durdukça ve e, T Y T denemelerime e, bir katkısı olup olmadığını anladıkça, T Y T denemeleri çözdükçe e, bunları hakkında konuşacağız. Matematiği de var, fiziği de var, biyolojisi var mesela. Zaten dokuz ve onun her şeyin yani böyle incik cincik bütün konularını alsalar zaten bu kadar ince olmazdı. O yüzden e, bayağı özet e, olan ders notları olduğunu düşünüyorum. Ben bu tarz ders notlarını zaten çok seviyorum. Ama benim beğendiğim kitaplar oldu. Ee, siz de daha fazla inceleyip alabilirsiniz. Bu tarz çok fazla ders notu var ama e, ben bu setin içindeki diğer şeyleri de beğendiğim için bu seti almak istedim. E, setteki diğer şeylerden bahsedelim şimdi. Şimdi ilk başta e, otuz iki sayfada her sene sorulan bilgiler, tüm dersler var. Şimdi burada ilk başta ne var? Anlam bilgisi, e, sözcükte yapı, ses bilgisi, paragraf, sözcük türleri, işte yazım kuralları, her sene sorulan şeyler olduğu için e, çember, daire, Atatürk ilke ve inkılapları, e, ondan sonrasında yirmi maddede net arttırma, yirmi maddede paragraf, yirmi maddede noktalama işaretleri, elli maddede coğrafya, elli maddede felsefe, elli maddede tarih, elli maddede tarihte ilkler, elli maddede ilkler Osmanlı Devleti, elli maddede dil bilgisi ve yazımı karıştırılan kelimeler. E, bu şekilde bunların hepsi anlatılmış. E, tam olarak da hani e, bilmediğim ve okumadığım için bunlar hakkında bir yorum yapamayacağım ama flash bilgileri verdilerse işe yarayabilir diye düşünüyorum. Diğer şey bu tarz ilk başta şöyle bir tane Lütfen Ders Çalış adlı bir şey var. Bunu hemen böyle şu kitaplığımın yanına <laughs> asmayı düşünüyorum. Şaka. E, bu güzel. Mesela buna asıl, bu asılabilecek bir şey. Çünkü ben yani karıştırılabilecek şeyler bence bunlar. Yazımı karıştırılan sözcükler zaten herkes karıştırıldığı, karıştırdığı için bu tarz şeyleri e, çıkartmışlar. Bunlar asılabilecek şeyler mesela. Ya da atıyorum yüz maddede coğrafya bu. Şu şekilde göstereyim. yüz maddede coğrafya. T Y T'deki bütün konular var. Paragraf için önemli olan şeyler var. Ee, bütün T Y T felsefenin özeti. Burada Y K S programı var şu şekilde. Eşit ağırlık, sözel dil ve sayısı olarak ayırmışlar. Ve en önemli T Y T kodlamaları, şifreleri var. Heh, bir de yüz maddede tarih de var. Şu şekilde bu flash bilgiler kısmına sokabileceğimiz. yirmi sekiz günde paragraf var. Her bir güne on tane soru var. Yani içinde iki yüz seksen tane paragraf sorusu var. Bu şekilde olması da güzel aslında. Hani çözülür elbet. Onun haricinde başka ne var? Bir tane T Y T denemesi var gene içinde ve sekiz çarpı on iki problemler denemesi var. Problemleri halletmem gerektiği için bütün problemleri hallettikten sonra bunu da çözebileceğimi düşünüyorum ve içinde yeni nesil sorular var ve aslında bayağı da beğendim. Yani güzel soruları güzel. Çözülebilecek e, sorular, yani çözülmesi gereken tarzı sorular olduğu için bunları da beğendim. Setin içinde son olarak bir de kırk dokuz günde T Y T matematik kampı var. Bu da yine eko kitap boyunda. Ben eko kitapları o şekilde zaten öğrendim aslında. Hani bu kitap niye böyle eko falan yazıyor, bunlar ne olarak araştırırken e, eko kitap olduğunu öğrendim ve sadece kırk üç lira. Normalde birkaç yıl önce bunun normal kitap boyutu kırk üç liraydı ama e, biliyorsunuz ki dolardaki artışla beraber e, kağıtta da gelen bir artış oldu ve bunlar da kitaplara falan vurdu. Zaten okuma kitapları da alamıyoruz artık. Çünkü e, okuma kitapları da çok pahalandı yani. Sadece tek bir kitap yüz lira. Neyse bunları geçelim. E, o yüzden de bunu da almak istedim ve boyutu küçük. Yani bunun hakkında yalan söyleyemem. Boyutu küçük ama olsun yani okunuyor hani. Anladınız mı? Okunuyor ama bir tık işlem yaparken zorlayabiliyor. Bugün çözdüm çünkü bunu. Ve işlem yaparken bir tık zorlanabiliyorsunuz ama yine de daha hani yüz lira vermektense bir kitabı kırk üç liraya, kırk dokuz liraya, işte elli liraya alıyorsunuz. O yüzden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde zaten kırk dokuz güne T Y T matematik kampını bilmeyen yoktur artık zaten. Hani herkes biliyordur çünkü bayağı ünlü. Ve bu kampa katılacak mısınız? Onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz bu arada. Evet, bu şekilde T Y T kaynak alışverişim. Ee, çok fazla hani böyle detaylı detaylı konuştuğum, böyle e, videoyu uzatmaktan kaçındığım bir video oldu. Çünkü hani uzun videoları e, izlemek istemezsiniz diye düşünüyorum. Çok fazla konuşmamaya çalışıyorum, o yüzden bir tık daha kendimi tutmaya çalışıyorum ama e, umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Siz T Y T için alışverişler yapıyor musunuz? Hangi kaynakları aldınız? Kaynak çözmeye başladınız mı? Bitirdiniz mi yoksa çoktan? Hani onları da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Zaten Her video genel olarak böyle sabitlenmiş bir yorum oluyor benim tarafımdan ve e, soru soruyorum orada. O sorulara cevap vermeyi unutmayın ve ayrıca beni Instagram hesabım üzerinden takip etmeyi unutmayın. Ve bu şekilde videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımın videolarını da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki diğer videolarda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.